Ben bunları nasıl anlatacağım?
Jartiyer.
Şa- Jartiyer.
Jartiyer.
<laughs>
Evet.
Ay çok zor sorular.
Aynen.
<laughs>
Ha, böyle bir şey vardı.
Ya şu anda oynadığını mı zannediyorsun?
Öyle.
Yani çünkü bu çok zorlama oluyor da.
Kim söylemiş?
Ay biz buradayız işte oturuyoruz.
Biziz. Aynen o biziz.
Hello, YouTube'un en farklı, en canlı, en heyecanlı yarışması başlıyor. Bu haftaki konuklarım her hafta olduğu gibi çok tatlı ama biraz daha tatlı olabilirler onlar. <laughs> Onlarla yarışmak için sabırsızlanıyorum ama onun öncesinde siz bizle yarışmak istiyorsanız alt tarafta abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz tabii ki. Şimdi sağ kulvarda yarışan Hazar Motan, sol kulvarda yarışacak olan Naz Çağla Irmak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok tatlılar. Yani yaklaşık bir saattir falan aşağıda sohbet ediyoruz. O sohbete orada kaldığımız yerden devam edebilirdik yani kamerayı. <laughs>
Ya da hiç orada konuşmayıp direkt burada
Buraya saklayayım.
Evet, burada başlayabilirdik.
başlayabilirdik ya.
Ne yapıyorsunuz? Bir sürü işler başladı. Çok güzel etkinlikler var. Persona'ya başlıyorsun.
Evet, evet.
Onun öncesinde zaten Nesli vardı. Ben çok etkilendim. Zaten hani takipçisiydim. Senin hayatında ne değiştirdi?
Anlayışımı çok değiştirdi. Hayata bakışımı çok değiştirdi. Hayatta üzüldüğüm şeylerden artık o kadar da üzülmüyorum yani.
Değil mi?
Değer yargılarımı değiştirdi aslında.
Aslında seni bayağı değiştirdi.
Tabii, tabii.
Peki en zorlayan ne oldu? Şeyden bahsetmiyorum, saçını kestirmekten bahsetmiyorum. Tabii ki bir kadın için kolay bir şey değil saç, saçını kestirmek falan ama böyle en zorlayan o duygu hangisiydi?
Ya, empati kurmak tabii.
Hı hı.
Çünkü normalde hep geçiştirdiğin, aklına gelse dahi geçiştirdiğin bir şeydir ya, içinde bulunmaktan korktuğun bir durumdur Neslican'ın hastalığı.
Hı hı. Hı hı.
O hastalıkla empati kurmaya çalışmak, hastalık kısmı zorladı. Nesli'nin gücüyle empati kurmaya çalışmak beni en çok besleyen kısmıydı.
Şey çok etkiledi beni. Filmden sonra annesiyle babasıyla konuşmuşsun ve ben hani hem bir bacaktan fazlasıyım hem de Nesli ne isterdi?
Çekerken.
Hep böyle dedim demen o kadar etkiledi ki beni dün.
Evet ya, hep iletişim ha hâlindeydik sanki gibi yani biraz tuhaf gelebilir söylediğim şey ama öyle hissediyordum yani.
Değil mi?
Sete girerken çıkarken bile böyle bir icazet almak gibi bir Evet, evet, aynen.
Güzel bir ilişkiniz oldu sanırım, değil mi?
Şimdi Persona başlıyor.
Per Persona girdi. İii, evet, izleyebilirler tabii de şu anda yayında.
Girdi mi? Hı hı. Tabii de Persona'yı
Evet.
Çok güzel yani ben hani benim tüylerim diken diken oldu yani Çağla'yı görünce çok güzel, çok güzel.
izleyebilirsiniz. Ben izlemedim. Ay hemen izleyeyim. İzlemedim Persona'yı.
Ya, çok stilize bir iş olmuş. İş de çok güzel. Yani, hani, ben Çok iyi.
Kadrosu da çok iyi.
Her iki bölümde bir bölüm hikâyesi değişiyor ve hepsi de çok ilginç. Yani çok iyi çekilmiş bir iş. Bence bayağı yenilikçi yani. Ben çok sevdim bayağı.
Tabii bence de.
Yalnız çok güzel sohbetimiz. Daha kafamda bir sürü soru var size sorulacak ama oyunumuza başlayalım hazırsanız.
Haydi bakalım.
<chuckles> O zaman Palavra'nın ilk bölümü başlıyor.
Palavranın birinci bölümüne başlıyoruz. Kulaklık etabındayız. Hazar'a kelimelerini veriyoruz.
İlk kelimeyle yani hani çok zor ama bu olacak iş değil ya.
Ama çok zor.
Ben bunları nasıl anlatacağım?
Ağzını okurum ben senin.
Evet, bence de. Çünkü uzun zamandır beraber çalışıyorsunuz zaten. O yüzden hani ağzınıza okursunuz diye düşündüm. Geçtiğimiz bölümlerde artık o kadar herkes aşina oluyor.
Onca yıldır gördüğün.
Çat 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 yani biliyor.
Tamam, d- bir, çok özür diliyorum. Biraz uzun sürdü şey yapmam ben.
Şu anda. Tamam.
Buraya nereye göstereyim? Oraya göster.
Kameraya göster.
Bence iddialıyım yine.
Evet, bence de iddialısın. Gördüm ben. Kulaklığımıza sesimizi alalım.
Evet.
Evet. Bir, iki, üç, başladı.
Çok eğlenceli.
Telepatiyle. <chuckles>
Hiç duymuyorum.
Gramofon.
Gramofon.
Wow, çok kolaydı. <chuckles> Kombinezon.
Ne? Sor.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bir daha söyle, bir daha anlayacağım.
Kom.
Kom.
Bi.
Pi.
Bi.
Bi.
Ne.
Kombi ne?
Zon.
Sör.
Zon.
Kombinezon.
Evet ya, inanamıyorum.
İki, daha var hadi.
Tamam. Sinerji.
S.
Siner. Si.
Sa.
Si. <chuckles> Sinerji.
Siya. Ne? Sinerji.
Evet.
Üç.
E ben çok düşük bir tahminde bulundum ya.
Evet. Evet, evet, evet.
Motivasyon.
O, on, motivasyon.
Dört.
Evet ya.
Bitti.
<laughs>
Ha?
Nasıl ya?
Bir dakika süreniz var.
A! İnanamıyorum ya.
Of çok fena. Çok
Çok eğlen çok eğlendim ben
Evet ama çok
böyle.
ama.
eğlenceli değil mi? Ama maalesef Hazar kaybediyorsun.
Ben çok mu bağırdım?
Kaybettim.
Evet, çünkü açın ben gördüm ikinizin de.
Beş, beş bilirim demiş.
İkinizi de beş demiştiniz.
Bilen mi kazanıyor?
Kulaklığı olan kazanıyor.
Şimdi ne olacak peki? Onun sonuçları nedir?
Şu an Naz Çağla Irmak kazandı. <laughs> Şimdi sana kelimelerimizi veriyoruz.
Diyeceğim, çok uzun süredir bu kadar sert bir müzik dinlememiştim. Şok olacaksın.
Gerçekten mi?
Metal yani.
<chuckles>
<laughs>
Takayım mı ben şu an?
Evet, takabilirsin. İlk başta ne kadar
Kopya veriyordu bana.
Söyleme.
<chuckles>
Hazar diyordum, Hazar. Bak ağzından anlıyorsun değil mi? Hazar. <laughs> Hemen bakıyorum. Gerçekten bu kadar zor kelimeler.
Kaç tane bilebilirler?
Vallahi yazıyorum Hazar.
Evet. Bakalım. Korkuyorum görecek diye.
Evet. Şimdi izleyicilerimiz de biliyor kaç dediğinizi. Kulaklığımıza gelsin efendim.
<laughs> Değil mi?
Wow. Hadi bakalım.
iki, bir, başla.
Psikoloji.
Psikoloji.
Evet.
bir,
İktidarsızlık.
İktisat. <laughs>
İktidarsızlık. Sigara içenleri yazar. Paketin üstü.
Zararlı.
İktidarsızlık. Boş ver, boş ver. Melankoli.
Melankoli.
iki,
Jartiyer. Jartiyer.
Şa- Jartiyer.
Jartiyer.
<laughs>
Sansasyonel.
Sansasyonel.
dört,
İstikrar. İstikrar. Boş ver. Postalama.
Ko- poşet.
Posta. Posta.
Poş.
Boş ver. Ee, pozisyon.
dörtte kal.
Pozisyon.
beş,
Konsantre.
Kon-
Konsantre. Kons- konsantre.
konser.
Kon- konsantre.
Bir daha. Konsantre.
altı,
Portre. Sen çiziyorsun. Portre.
Po kuaför.
Portre. Portre. Portre.
bitti.
Olmadı.
Şarkı da böyle farklı bir moda sokuyor yani gittikçe yükseliyor.
Altı. Altı.
Al, bildik mi?
Çok iyi. Altı bildiniz.
Aa, çok iyi. Kaç yazmış?
Çok iyi.
Yani çok düşük.
Bakalım kim yakın? Kim, kim, kim yakın? Dört. Dörde yedi.
Yedi. Ben
Evet, birinci bölümümüzün galibi Naz Çağla Irmak oluyor.
Tebrik ediyorum seni.
Ki sektör içerisindeki annenin veya işte bir akrabanın kızları olmak zor mu sence? Veya kolaylıkları var mı?
Yani ben zor demem açıkçası. Zorluk değil ama hani kolaylık da yok bence. Sadece ben tabii küçüklüğümden beri hep annem sayesinde Çağla gibi işte setlerde büyüdüm. Hani okuldan çıkardım, işte T R T'ye giderdim, stüdyoda babamı beklerdim. Aynı zamanda babam da aynı alandan, evet.
Değil mi? Öyle mi? Anne
Annem yönetmen, babam da görüntü, ışık ve ses şefi.
Hı hı.
Hani yayınları olurdu, canlı yayınları. Ben de hani orada otururdum. Hani ödevlerimi yapardım küçükken. Hani o şekilde büyüdüğüm için çok tecrübelendiğimi söyleyebilirim. Kamera arkası, kamera adabı, kime nasıl davranman gerektiğin, işte sahneye çalışırken nelere dikkat etmem gerek.
Hı hı.
Ben hep annemle böyle online Ankara'dan böyle anne audition geldi, ne yapmam gerek, nasıl oynayayım bunu, hani bu tarz bana çok artıları oldu.
Değil mi? İkinci bölümümüz başlıyor. Doğruluk mu cesaret mi bölümümüzün ismi. Hazar sana veriyorum ve bunun içerisinden yedi tane çekmeni istiyorum.
Şu an yedi tane çekiyorum.
yedi tane. Hissederek çek. Kolay sorulardan olsun. Senden de isteyeceğim.
Yedi.
yedi.
Hadi inşallah.
Doğruluk derseniz sorularımızı cevaplıyorsunuz. Biraz zorlayıcı sorular oluyor. Cesaret derseniz artık salyangozumuzdan veya acı biberimizden yiyorsunuz.
Ben oldukça doğruluktayım şu an.
Ben öncesinde tekrar edeyim de size. <laughs> İki pas hakkınız var. Üç tane yaptığınız andan itibaren cezalar başlıyor.
Başlıyor.
Üç, dört, beş. Üçte kekik suyu, dörtte acı biber, beşte salyangoz. Bir dakikada süremiz var.
Evet.
Üç, iki, bir. Evet.
Evet, hemen. Bir dakika. İzlerken hayran olduğun, tanışınca hayal kırıklığına uğradığın kişi.
Kişi. Hemen.
Bir dakika, bir anda öyle aklıma gelmiyor zaten, aklıma gelse söyleyemem ben bunu.
Evet.
Söyleyemem.
Pas mı diyorsun?
Eee, pas diyorum.
Pas. Bir.
Devam mı?
Devam.
Ha, bir dakika. Botoks dolgu yaptırdım mı? Yaptırdım. Evet.
Evet.
Helal be.
Tamam. Yaptırdı. Bir pasın var şu anda.
Oyunculuk hayatında seni en çok kıran geri bildirim neydi? Ya, şu anda oynadığını mı zannediyorsun?
Kim söylemişti?
Evet.
Yani çünkü bu çok zorlama oluyor da.
Vay.
Böyle bir aynen böyle oldu.
Yönetmen mi söyledi?
Evet.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Çok üzdü beni. Çok çok üzüldüm ama olabilir tabii.
Çok güzel. Sana unutuyorlar zaten. Evet.
Biz bir Aile Gibiyiz demediğim bir set.
Hadi hadi hadi.
Söyleyemeyeceğim, pas diyorum. Eee, bitiyor ama.
İki. Tamam.
Artık cevap vermeme hakkım yok.
Durduracağım.
Kendini en çok başarısız hissettiğin an yanında hangi oyuncu arkadaşın vardı? Naz Çağla Irmak. <laughs>
İyi, tamam.
Ay! Bir dakika, bir dakika. Yakışıklı değil ama inanılmaz çekici bulduğun oyuncu. Yok ya, yemin ederim yok. <chuckles> Vallahi.
Yakışıklı değil ama çekici vardır ya kesin.
Ya, yabancı mı? Tü Türk olarak düşündüğüm için yani yabancı mı?
Çok zor bunu bir dakikada yapmak.
Eee, Ma Matthew McConaughey olabilir mesela, oluyor mu o?
Olur tabii ki.
Tamam. Ha. Nasıl kaçıyorum sorudan.
Ben de çok severim bu arada.
En seksi olmaya çalışırken yaptığınız en komik hata. Yapamıyorum, seksi olamıyorum ben. Yani hata yok, olamıyorum çünkü hani.
Çok başarılıydı. Kocaman bir alkış.
Bravo. Hadi bakalım, ben de kötü bir şey çıkarsa yapıştır birbirimize söyleyeyim.
Benim var.
Ya, evet.
Birbirinizi söyleyemiyorsunuz aslında ama iyi olduğu için şu anda
Ama
Evet, yani.
gerçekten böyle bir hak tanıdım. Üç, iki, bir.
Hı. İçinde kimseye söylemediğin bir kırgınlık var mı? Kime? Ay çok derin bir soru. Bilmiyorum, pas.
Pas bir.
Çok derin mi?
<chuckles>
Bir aklıma gelmedi. Ay çok zor sorular. En pişman olduğum an.
Cevaplarken durduracağım.
Bilmiyorum ki. Söylemem ge- Bir tane diziye girmiştim o an.
Ah, aynen olabilir.
Gerçek mi?
Evet.
Gerçekten.
Sonra pişman oldum yani, girmeyeydim keşke.
<laughs> Evet.
En sabrını zorlayan partner.
Ay
Hazar Motan.
<laughs> Ya!
Güzel bir kaçış oldu. Sette en kısa zamanda görüşeceğiz dediğin ama asla aramadığın kişi. <chuckles> Ya bu her setten olmuştur ya hani, hani illaki
Bence buna bir isim verebilirsin ya.
Verebilirsin.
Vereyim. Almila'yla hiç görüşmedik mesela.
Hah, mesela aynen,
Almila da hani
O,
aynen.
sonra <unintelligible>
görüşeceğiz, görüşeceğiz diye. Almila.
Aynen.
Evet.
Türkiye'de güzellik standartlarına uymayan kadın sence kim? Ay biz buradayız işte oturuyoruz.
Biziz, aynen o biziz.
Evet.
En sevdiğim partnerin. Ay bir sürü var. Bilmem, en sevdiğim partnerim.
Yakın zamandan söyle yani.
İşte mesela Korhan. Korhan Fırat.
Ha, Korhan Fırat. Eee, Ç Kırgın Çiçekler'de partnerinle anlaşmıyor muydun?
Onları da sevdim. Yunus Emre'yi de çok seviyordum.
O şey alma peşinde hani orada sansasyonel bir şey.
Aynen.
Evet.
En çekici bulduğunuz ünlü. Hımm. En çekici bulduğum ünlü. Jake Gyllenhaal.
Beğendiğin.
Güzel.
Jake Gyllenhaal.
Ha, evet. Vallahi ikisi de çok dürüsttü. Kocaman alkış.
Biz hep alkışlayalım.
Evet. Neyse güzel kaçtılar. İyi kaçtılar yani. Şu anda hiçbirisini yemediler. Bu bölümümüzde hiçbir şey yediremedik. O yüzden dur bakalım. Şerefe deyip içiyorlar.
Hepsini içemeyiz. Ağzıma gelirim.
<chuckles>
Faydalı faydalı. Mideye çok faydalı. Bu arada kekik suyu normal kekiği atarak yapış, yapılan bir şey değil. Kekik suyu özü bu.
<chuckles> Yüzündeki ifade mükemmel.
O yüzden
Bitmedi çünkü hâlâ şu an.
midede düşün, en kolayı buydu. Acı biberler çok acıydı. Evet, şimdi üçüncü bölümümüz başlıyor. Evet, üçüncü bölüme ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayabiliriz efendim.
Hazırız.
Peki üçüncü bölümden önce bir soru soralım. Bir sana döndüm, soru aklıma geldi. <chuckles> Sektörde uzun zamandır varsınız. Küçüklüğünüzden beri sahne içinde, setlerde yaşamışsınız ya. Bu sektörde sizce iyi kalabilmek mi zor yoksa güçlü olabilmek mi? Yani güçlülükten kastım şu: Güzel durayım, iyi olayım, her şeye karşı savaş vereyim, güçlü durayım, ekranda beni yenilmez görsünler mi daha zor? Yoksa iyi kalabilmek mi daha zor?
Bence güçlü olabilmek daha zor.
Bence de güçlü olabilir.
Güçlü olabilmek mi?
Yani eminim ki Hazar da öyle, ben de öyleyim yani. Her sete çıkmadan önce daha mesafeli ve daha, daha güçlü olmaya dair söz veriyorum kendime.
Kırılıyorsun.
O kadar da iyi olmana gerek yok, sen sınırlarını koru diye söz veriyorum.
Hı hı.
İnan ki üçüncü gününden sonra hiçbir sınırımı koruyamıyorum. Yani benim için iyi kalmak çok daha kolay bir şey. Çünkü ben survive edebilmek için bulunduğum sette insanları sevmem gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden herkesle iyi olmam gerekiyor. Yani ben o insan ilişkisiyle orada huzuru bulabilen biriyim.
Hı hı. Hı hı.
Belki de bu yanlış da olabilir ama.
Yani çünkü o zaman da çok
Herkesin farklı.
Ben ben açıkçası tecrübeye tabi bence, işte, yanlış bu yaptığımız.
sınırların işgal ediliyor.
Ben de senin gibiyim ama do sanki doğru olan o değilmiş gibi.
Ben de senin
Çünkü üzülen biz oluyo oluyoruz ve sömürülen de biz oluyoruz.
Ha, işte aynen. Kesinlikle doğru değil. Yani keşke verdiğim sözü yapabilsem çünkü o zaman benim üstüme genelde çıkılıyor yani sınırlarım ih ihlal ediliyor koruyamadığım.
Ama sen veriyorsun tabii ki bu tavizi onlara.
Derin yaşarım yani, üzüntümü de yaşarım ama yansıtırım da, artık yansıtıyorum ben.
Evet.
Ya, sette mutsuzsam ben o anlaşılıyor ve çok çabuk etkilenirim.
Öyle mi? Nasıl anlarız?
Hani <chuckles> Aynen, ağlarım, sinirim bozulur, zorlanırım.
Ağlar. Ağlar mısın mesela?
Yani zorlanırım ben.
Bence ağlamak lazım eğer çok sıkışıyorsan da ya. Çünkü orada bir boşalttın yani.
Ben tuvalete gidip ağladığımı hatırlıyorum, hiç ağlamam.
Ben de, ben de çok çok yaşadım ben.
Evet.
Set aralarında tuvalete gidip ağlamışlığım çok var.
Zaten hemen gözleri yaşar.
<chuckles> Ya, mesleğimiz bence çok zor bir meslek ve, hani, güçlü kalabilmek de zaten zaten konu bu
<chuckles> İkiniz de çok
Yani kırılgan bir ortamdasın ve tüm kırılganlıklarını açarak yapıyorsun ya sonuçta mesleği.
aslında.
Evet.
Eee, en kırılgan olduğun alanda sana en ufak şey, eee, belki daha fazla kırabiliyor yani. Çünkü o açıklık da onunla alakalı bence.
Kesinlikle. Şimdi izleyiciler de, hani, bu sektörün içinde olmayanlar vardır mutlaka. Onlar da diyorlardır ki ne kadar eğlenceli sektör. Ondan sonra yani dışarıdan göründüğü kadar değil.
Yok, hiç öyle değil. Ya, aslında öyle de yani, hani, eee, ekip, ııı, tatlı olunca, set güzel olunca çok keyifli aslında. Çünkü her gün başka mekânlara gidiyorsun, aynı yerde çalışmıyorsun, hep bir faalsin, hep bir hareket hâlindesin ama kötüyse de iş cehenneme dönüşebiliyor yani.
Bence empati çok önemli. Yani, eee, bana yapılmasını istemediğim bir şeyi karşımdakine yapmazsam eğer ben hep öyle kıstasımı alırım. Yani bana yapılmasını istemiyor muyum? Tamam, ben de ona yapmayacağım.
Aynen ama onu herkes yapmıyor.
İşte o çok, eee, olmayan bir şey. Hele ülkemizde insanlarda şu dönemde çok zor bir şey.
Aynen.
Çünkü biraz kurnazlık gibi olmaya başladı bu olay. Yani kurnazlık gibi değil daha doğrusu. Akıllılık kurnazlıkmış gibi yansıtılıyor. Yani akıllıyım ben deyip direkt benim, hani, ben bunu sahip olabilirim, ben yapabilirim, sen yapamazsına döndü biraz olay. Ben öyle bakmıyorum. Yastığa kafamı rahatça koymak isterim yani her zaman.
Ya, umarım iyi insanlarla çalışmak nasip olsun.
İnşallah yeni işlerde de. Kırgın Çiçekler'in size kattığı çok şey vardır eminim ki bahsetmeden de olmaz. Ne değişti hayatınızda?
Şey değişti yani, ben on yedi yaşındaydım, bittiğinde yirmi bir yaşında falandım yani, hani, bir üniversite eğitimi gibiydi benim için.
Hakikaten öyle.
Okul gibi.
Okul gibi hatta hatta belki okuldan daha faydalı.
Kesinlikle öyle bence.
Gerçekte neymiş onu öğrendik yani. Hani, ben Hazarlar'la böyle oturup ağladığımız bir, eee, işte on dört ay mı ne çalışmıştık çünkü yazın başlamıştı.
Evet.
Ben on yedi on sekiz yaşındaydım. Biz burada ne yapıyoruz filan diye ağlıyorduk yani karavanda biz.
Annemi istiyorum.
Ya, bir gün böy böyle bir bir gün vardı. Karavanda beş kız, sabahın yedisi artık he hepimiz perişan olmuşuz. Yine ben, hani, diğer kızlara göre bir beş altı yaş farkım var. Hani, daha gençsiniz, çok doğal yani. on yedi yaşında birinin bu kadar yoğun çalışması kolay bir şey değil.
Değil mi?
Herkes ağlıyor karavanda. Mecalimiz kalmamış, kolumuzu kaldıramıyoruz. Bir isyan günümüz vardı, hatırlıyor musun?
Tabii, evet, çok.
Ya! En unutamadığınız anı o mu?
Çok oluyor canım.
Ka gülmekten çekemediğimiz de çok oluyordu.
Ya.
Yani aşırı oluyordu, dalağımız düşüyordu.
Tabii, tabii.
En gülen kimdi mesela?
Yani, böyle, Gökçe'nin mesela gözü gülü yüzü gülmez, böyle <chuckles> güler, tuhaf bir şey olur.
Onu biz anlıyorduk yani. Evet, evet.
<chuckles> Gü şu an gülmemeye çalışıyor ama hoca, hani, idare edebiliyor böyle.
İdare ediyor, aynen.
Ben de sizin setten Veda'yı çok severim.
Ay.
Ay, biz de
Diğer program ay, ay, inanılmaz tatlıdır. Ona da selam olsun buradan. Peki şimdi geçelim mi oyunumuza artık?
Geçelim.
Geçelim.
Tamam, biraz sohbet, biraz muhabbet ettikten sonra sizinle alakalı palavrayı bulabileceğiniz bölüme gelmiş bulunuyoruz. Hazar haftada dört gün spor yapar.
Hazar haftada dört gün spor yapar ya, en kötü bir tenise gider yani kardeşim.
<laughs>
Ama dört gün mü?
Gider ya, Hazar'dır bu yani.
Ben hiç mimik bir şey yapmıyorum tabii, değil mi? Hani sessizce izliyorum seni, tamam.
Her sabah yedide kalkar.
Bunu sona bıraksak olur mu? Biraz düşüneyim bunu.
Tabii.
Çünkü i ka sabah bu sabah yedide bana sabah erken cevap vermedi yani. Ben daha erken yattım.
O!
Ya ben ghost'landım. Biliyorum artık.
<laughs>
<chuckles>
Karanlıkta uyuyamaz.
Ha, böyle bir şey vardı. Evet, bu doğru.
Doğru diyorsun.
Evet. Ya da bu
<chuckles> Sessizce.
Her sahne öncesi bir bardak su içer.
Ya yakınından önce içer. Bunların arasından bence s Hazar'ın sabah, her sabah yedide kalktığı yanlıştır.
Her sabah.
Palavradır yani.
Evet, doğru. Hani dedi ki acaba spor yapıyorum, hani her sabah yedide kalkarı.
İnanır mı? <chuckles> Yer mi?
Sarhoşum şimdi uyandım ya filan diye saat on birde bazen.
<chuckles> Aynen, aynen.
<chuckles>
Evet, şimdi geçiyoruz. Saat ikiden önce hiçbir şey yemez.
Ha, beni izliyor. <chuckles>
Her sahne öncesi lavaboya gider.
Bence onu yapıyor. Yapıyor bunu, aynen. Kesinlikle. Ay, ben bir tuvalete gideceğim, hemen geliyorum diye böyle koşa koşa gidip gelen aynen, aynen. O heyecan tuvaleti yani hani.
Ya gelir Benim susmam lazım.
<chuckles>
Pırasadan nefret eder. Kendi yastığı olmadan uyuyamaz.
Pırasadan emin olma çünkü beslenmesine dikkat ediyor aslında. Yani sağlıklı bir şeyi sevmiyor. Yani bir eee, yastığına uyuyor olabilirsin ama <chuckles> Ama arkadaşınla kaldığında ne yapıyorsun? Uyuyorsundur. Yanında yastığını götürüyor değilsin. O kadar obsesifliğin yoktur herhâlde. Bu biraz a atılmış gibi geldi bana. Eee, kaş göz yapıyor oradan, bir dakika dur.
Bilmiyorum, ben de bil isterim ama benim bilmem daha iyi aslında. <chuckles> Yapmayayım.
Ben pırasada emin olamadım. Pırasa o kadar kötü değil ya, yersin bence. Nefret mi? Ben pırasa diyorum. Ben yanlış mı söylüyorum? Pırasa mı? Pırasadan atıyorsun değil mi?
Doğru.
<laughs> Böyle yerim yerim pırasa.
Kıyamadı.
Bildin değil mi? Bildim. Yersin canım ya.
Bildi. İki, ikiniz de birbirinizi çok iyi tanıyormuşsunuz. O kadar set ortamında, arkadaşlıkta vakit geçirdikten sonra ikinize de kocaman alkış. İki turumuzda da, iki turumuzda da kazanan kaybeden olmadı. Birinci turumuzda Çağla kazandığı için oyunumuzun galibi Çağla oluyor.
Ben kazandım.
Bravo.
Bu bence kazanan olmayan bir yarıştı.
Evet ya, önemli olan eğlenmek zaten.
Aynen.
Keyif almak.
Tebrikler arkadaşlar.
Ben de tebrik ederim.
Ay.
<chuckles> Size ufak ufak ödüllerimiz var.
<chuckles>
Onlar da geliyorlar. Eğer bizimle birlikte yarışmak istiyorsanız, siz de interaktif olarak katılmak istiyorsanız altta abone olun butonuna basıyorsunuz, beğeniyorsunuz ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hemen eve gidiyorum, Persona'yı izliyorum.
Ay.
<chuckles> Çok merak ettim gerçekten. İnşallah kırk yıl hatırımız kalsın. Bu hafta da oyunumuzun sonuna geliyoruz.
Öyle doğru.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok güzelsiniz, çok başarılısınız ve çok tatlısınız zaten.
Ay, teşekkür ederiz. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladınız.
Sizi kocaman öpüyorum o zaman.
Biz de.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sizleri de kocaman öpüyorum.
Ya.
Ya. <chuckles> Ben ne yaptım böyle yaptım.
Gelecek hafta <chuckles> Gelecek hafta Palavra'da Perşembe sekiz on beşte görüşmek dileğiyle.
<chuckles>
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.